Yüzbaşı Ömer Sap, Toprakkale İlçe Jandarma Komutanı. Sayın Valim hoş geldiniz. Sağ olun Sayın Valim.
Jandarma Teğmen Berkay Atılkan, İnşaat Mühendisi. Sayın Valim, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Su.
Ne zaman bitecek burayı?
yedinci ayın yirmi sekizine bitecek Sayın Valim.
yirmi sekiz Temmuz.
yirmi sekiz Temmuz'da.
Bodrum artı. Gayet güzel.
Şu üstten görünüş görüntüsü var Sayın Valim.
Toprakkale İlçe Jandarma Komutanlığı binamızın inşaatı devam ediyor. İnşallah Temmuz ayının sonunda tamamlamayı hedefliyoruz. Bodrum'a artı iki kat. Bulunduğu konum da çok güzel. İnşallah tamamlandığında jandarmamız için çok güzel bir binaya, verimli çalışabilecekleri bir binaya kavuşmuş olacaklar. Bitirmek için de hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.